Yakalandın mı?
Allah düşüyor.
Ne oldu? Bak karpuzları kırma.
Karpuz düşüyor.
Şu üstüne başına bak şunun.
Allah. Aa, arabaya yaslanıyor.
Arabayı silmiş.
Ya baba arabana yak ya.
Arabanın arkası temizlenmiş. <laughs> Ne yapacağız bugün arkadaşlar?
Temizleyeyim mi arabanı?
Bugün değişik bir şeyler deneyeceğiz. Şunu buraya bırakalım.
Baba arabanı temizleyeyim mi?
Karpuzun içinde maytap yakacağız. Kavun içinde. Heh.
Arabanı temizleyeyim mi?
Arabam yok, temizleme.
Niye?
Şimdi işimiz var, sonra temizle.
Kavunla temizleyecektim ya.
Sonra temizleyelim.
<laughs>
Ben buradayım.
Onları ne yapacaksın ya?
Bunların üstüne koyacaktım. Bırak kırmışsın sen bunu ya.
Toprağa koy ya, bak burada bizim çukur duruyor.
İyi.
Gel.
Ya biz çukurda mı yapalım diyorsun?
Aha.
Biraz yüksek de güzel olurdu, onun için dedim.
O devrilir ki onda ama.
Devrilir mi?
Aynen öyle.
Bu da bayağı ağır ha, bayağı tatlı herhalde. Sanırım aldığımız karpuzların en iyisi bu çıkmış herhalde. Yusuf. Gel karpuzun içine, önce karpuzu deneyelim.
Ne deneyeceksin?
Karpuzu keselim. Oo bayağı.
Ben şurada birkaç bir şey buldum, geliyorum.
Gel karpuz yemeyecek misin?
Yerim.
Aa, tam karpuzun ucu.
Bu ne baba?
Biraz sonra göreceğim.
Ne yapacak acaba baba?
Hı?
Güzel mi?
Güzel güzel.
Yoksa o da mı şey yapmış artık?
Bu bence güzelmiş Yusuf, gel.
Bayatlamış. Ha, rengi güzel gibi.
Al.
Ama bu iyi duruyor bak.
Karpuzdan devam arkadaşlar.
Arabada durmasına göre serin ama yine de.
Hı?
Arabada duruyor diyorum, serin ama yine de.
Tüh, düştü karpuzum ya. Hı. Şimdi bunları açalım.
Babam oraya gitti. Bu arada biraz önce şurada bir karpuz vardı önceki videodan. Onu hayvanlar yerse diye bıraktık işte, karıncalar falan. Hayvan geçmemiş herhalde, yememiş. Aldık onu da. Geri dönüşebilecek eşyaları bırakıyoruz ama dönüşmeyecek şeyleri alıyoruz yanımıza. Doğada yok olabilecek şeyleri.
<laughs> Yusuf yardım edecek mi?
Çakmak yok mu ya? Ben onları yakmak istiyorum.
Yardım edecek mi?
Ne diyeyim?
Şimdi her birinin içinde 10 tane var.
Hı.
Bakalım kaç tane toplam olacak.
Tam birisinden bir tane eksilecek. Ben birazdan yakmak istiyorum birini, olur mu?
Hepsini bir yere yaksak ya, olmaz mı?
Öyle mi diyor?
He.
Tamam sen tut o zaman.
He.
Ben yakayım.
Dur bir ya. Karpuzun <laughs> içine koyacağız.
Hayret, benim Tofaş'la ilgili düşünmemişsin.
Tofaşla mı?
He.
Ya Tofaş'a ihtiyacımız var. Yakmayalım daha erken ya.
<laughs> Yakmayı mı düşünüyorsun sana bile?
Diyorum ya Tofaş'la ilgili düşünmemişsin diye.
Yok hani hayret, normalde Tofaş'a yapardın yapacağın şeyi.
Yok şimdi Tofaş derken ona da o kadar da zarar vermeyelim ya.
Aslında güzel fikirmiş. Böyle birkaç tane yapsana. Ben arabanın üzerine yakayım paket.
Arabanın üzerinde mi?
Ha, Fox'un üstünde yakarız ya.
Ben yok yok yok, o iş yok, o yok.
<laughs>
Bak şunları düzgün koymazsan kurallar değişir bak. Şöyle istif edelim. Şöyle. Güzel bir görüntü olur diye düşündüm ben.
Ben yoruldum, sen aç ya.
Yoruldun mu?
Hı.
Ya bunun arkasında başka bir iş var ama hayırlısı yani.
<laughs>
Yani bir Çapanoğlu var mı yok mu ben de bilmiyorum.
Başka karpuz var mı arabada ya?
Başka karpuz yok maalesef, bitti. Bu sonuncuydu. Acaba ne düşün, ne planladı da gitti bilmiyorum yani. Bir de oradan gülüyor. Hiç hayra alamet değil o gülüş. Yusuf. Hiç yardım etmiyor arkadaş ya. Ya ben dedim ya, ben kesin bu bir şeyler düşünüyor dedim yani.
Arabanın üstünde torpil gördüm.
Ya. Ha.
Elim babamı korkutuyor.
Ben de korktum.
Elimde patlıyordu az kalsın.
Ben de yedim.
Elimde patlıyordu az kalsın. Atmayı unuttum. Elimde tuttum biraz.
Ama kulağımın içinde sanki böyle bir çekiç sesi geldi yani.
Bak arabada ne buldum.
Ha tamam, o iş, ben de onu isteyecektim senden, almışsın aferin. Şimdi şurada kaç tane boş paket var say bakalım. Hepsi boş mu? İyi bak. Bazılarında birkaç tane kalabiliyor.
19 tane. Senin elindekiyle 20.
19, aha 20 tane. İçinde 10'ar taneden tam 200 tane.
Ya orada da 4 tane daha var.
23, 24, 20, o zaman 250 tane.
24. 25. elindeki senin. 250. Evet.
Evet arkadaşlar, 250 tane maytabı birden yakacağız. Bakalım.
Nasıl, torpil güzel miydi?
Torpil mi?
Evet.
Torpil güzeldi, güzeldi.
<laughs> Aslında araban babam tam giderken egzozunu atacaksın.
Ben de sana bir torpil yapacağım yani.
Aa.
Ben de sana bir torpil yapacağım yani sonra. Düşünüyorum.
Aa Yusuf bunlar az gibi ya sanki.
Az mı?
Biraz az gibi. Biraz daha koysak ve hiç fena biz bu kadar daha yer ha.
Bence gerek yok.
Hı?
Bak şimdi ne yapacaksın? Batır onun ucunu birazcık.
Ne yapacağız?
Şöyle açık duracak zaten o birazcık.
Dur, bence sen bir 5-6 paket daha aç. Getir hadi. Hatta beraber açalım. Evet, şov zamanı.
Aç, aç. İyice aç.
Evet. Harika.
Oo, yandım. Aç. İyice aç.
Evet. Harika.
Oo, yandım.
Yanıyor, yanıyor.
Şunu kapat.
Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Aynen öyle. Ne bekliyorsun şeyden?
Ama benim daha başka fikirlerim de var biliyor musun?
Ne yapacaksın? Daha yanıyor yalnız.
Ya bir yansın bitsin de ben ona soracağım niye bu kadar az yanıyormuş.
Su dökeyim mi? Yoksa çıkartamayız onları.
Su dökelim. Evet bence de. Su var mı arabada?
Bakarım bir dur.
Tamam ben de geleyim dur.
Döküyorum.
Oo daha sıcak su soğumamış.
Hı hı. Çıkartıyorum.
Çıkar bakalım. Ama dur şöyle yapalım. Karpuzu ters çevir. Su dökmedin mi?
Döktüm.
İyi.
Ilık bazı yerleri sıcak hala. Onları toplarız. Buraya mı götür?
Hadi bakalım bu seferkini sen yap bakalım.
Evet, iki tane de torpil bantlamış şöyle. Bunu ben yakacağım.
Şöyle ben geri kaçayım mı?
Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2.
Aha. Bu kadarcık mıydı?
Ne oldu ya? Dumana bak.
Olmadı, bir iki üç tane daha deneyek.
Aynen. Dur ben hazırlayıp geleyim.
Evet. Delik açıldı. Yusuf belki diğerleri patlamamış olabilir. <laughs> Geri kaç.
Sesi kesilirdi patlamamış olsa. Dur.
Oo, alttan. Evet, içi boşaltmış arkadaşlar. Ya da Coca-Cola'ya koyalım ya.
Olabilir.
Dıdıdıdan.
Pa.
Ne oluyor?
<laughs> Ha, arabanın bagajı açık. Bagajı atıp geleyim.
Ya benim arabaya taktı kafa ya.
<laughs>
Bak Honda almam sana bak.
Onu da mı alacaksın?
Dedin ya Honda al diye. Hadi bakalım.
İyi.
Hadi.
Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, yaktım.
Hadi yak. Ne oldu? Yaklaşma.
Oha.
Of be. Süper.
Geç patladı ama güzel yukarı fışkırdı.
Kapağı tam kapatamamışım. Yandan açamadı. Geliyor, geliyor.
Şişiyor.
Bence söndü.
Döndüm de.
Yaklaşma dur, patlayacak.
Ses kesilmiş.
Bence yaklaşma biraz.
Delinmiş. Ama şişe delinmiş buradan.
Ama hava mı almış?
Şişe delinmiş, şey delmiş fitil. Ben açarım onu, dur.
İyi hadi onu da öyle yap bari, ne yapalım? Vay harekete bak.
Şişe küçülüyor.
Kolay kolay kaynat bakalım. Şey sıkıştırıyorsun sen şu anda. İçinde kola olduğu için yanmıyor.
Aynen.
Küçüldü, küçüldü, küçüldü. Yandan delecek ha.
Al, kapak istiyordum.
Evet, kapağımızı geri aldık arkadaşlar.
Biraz sıcak.
Çok güzel bir şey koktu.
Kaynıyor.
Çok güzel bir şey koktu ha. Şeker kaynayınca kokuyor işte.
Aynen. Oh.
Dök bakalım.
Bunun içinde bir tane daha torpil var.
Evet. Neyse, bugünkü videomuz burada bitiyor arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bizi izlemeye devam edin.